Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte godbridge nasıl yapılır onu öğreteceğim arkadaşlar. Videoya başlamadan önce aşağıdan like atıp abone olmayı unutmayın. Ve like'la biz buradan hemencik çıkarız. Bunu başka YouTuber'lar da öğretmişti de ben daha kolayını öğrettim. Bakın böyle geliyorsun, bloklarınız çok olmalı bu arada. Böyle geliyorsun. Bak. Normalde siz böyle yapıyorsunuz değil mi? Bakın böyle böyle gitmeye çalışıyorsunuz yavaş yavaş. Ama ben size bakın daha hızlısını öğreteceğim. Bakın. Bloğu böyle getiriyorsun. Bak böyle. Böyle böyle yapıyorsun işte, gördün mü? Bak. Bloğu böyle altına öyle getiriyorsun. Böyle böyle yapıyorsun işte, anladın mı? Bak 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 bak. Yanlışlıkla yukarı çıktım. Bak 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 bak. Dan Roblox bunu yapmıştı da bilmiyorum. O mu iyi yapıyor, ben mi? Bak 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 bak. Bak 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 bak. Çok iyi yapıyorum değil mi? Bak ne kadar yol gelmiş var ya. Bak şimdi böyle ananı hiç. Bak şimdi yanlışlıkla böyle bir şey yaptım. Ama yok, böyle yerlerde olmuyor. Aa, ama yine de öğrettim yani. O yüzden de aşağıdan like atıp abone olmayı unutmayın. O zaman bir sonraki videolarda görüşürüz. Oh yeah, oh yeah, oh yeah, oh yeah. Bak. Aşağıya bakmadan bile yapabiliyorum yani. Bak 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 bak. Çok iyi değil mi? O zaman bir sonraki videolarda görüşürüz.